Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün daha uzun bir aradan sonra dağda çay içeceğiz. Artık işim olmadığı zaman sürece yaylaya inmeyeceksin. Sabah gideceksin, akşam geleceksin. Hem dağlarda ot güzelleşti. Yani yeşermeye başladı. Hem koyun aşağı yukarı in çık yapmayacak. on beş yirmi gün bu şekilde devam edebilirsek gerçekten yani bir işimiz çıkmazsa koyunun hem beden olarak da et olarak da çok değişir. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şimdi suyumu doldurayım arkadaşlar. Belki o çeşmenin oraya koyun inmez çünkü ot güzel doyarsa biraz da yeşillikli olduğu için fazla su aramaz. Artık otlar yeşermeye başladı. Onun için buradan her ihtimale karşı suyumu doldurayım ki şu arka tarafa geçtiğimde orada yattı mı koyun yattı, yatasıya çay içmeyeceğim. Koyun yattığı zaman çay içeceğim. Hem bu Esenhan'ın suyu da gerçekten çok güzel su çıkarıyor. Oranın suyundan güzel. Çok güzel çay çıkarıyor. Bu çeşmeyi de buraya hani o zamanın şartlarında bu çeşmeyi buraya yapıp bu betonu metonu eşekle atılan getirmişlerdi. Başka değilse bir imkan yok buraya. Yapan adamdan Allah razı olsun. Cennet mekan olsun. Bu dünyada zaten hayır yapacağımız su, ağaç. Başka bir şey yapmayacağım. En önemlisi su.
Vay aslanım vay Zehri. Zehrim. Babi. Eto. Zehir. Ya ortada Babi var. En aşağıda Eto var. Karı bile güdükler arkasında. Burada da iki, dört, altı tane inek var arkadaşlar. Bizim yayladan. Yaylanın inekleri bu komşunun. Dün akşam gelmediler. Aramaya gittiydi. Hüseyin dayı diye bir dayı var. Bulamamış ama buradalar. Vay yavrular vay. Otun içinden samanlık gibi gevenin içi. Gitmez tabi. Gitmezlerse dayıya haber edeyim. Buradan gelsin götürsün gitsin. Orada. Alato. Orada. Kurbanlık çebişler alıcı vallahi tek tek topluyor. Alışlar da arkadaşlar lokum gibi olmuş. Tam yeme zamanı şimdi. Şöyle bir hafta on gün sonra artık geçer iyice.
Evet arkadaşlar. Çay içeceğim yere geldim. Koyunu da buradan sulayacağım. Çeşmeden. Burayı da burada bir tane büyükbaş uğraşan abi vardı. O yaptırmış çeşmeyi sağ olsun ama tabi büyükbaşa göre yaptırmış. Ama yukarı tarafından içeri koyunlar. İçine suyunu. Şimdi ateşimizi yakalım. Çayımızı içelim artık. Of. Arkadaşlar burada çalı yok. Tezeyle pişirelim çayı. Burada olan çallarda çalıları şey toplamış o. İnek çobanı vardı bir tane daha geçen seneki. O topluyor tabi ister istemez. Orada kuru gevenle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu tezek tuttuğu zaman bu çaldan, odundan çaldan daha iyi yanar.
Yavru kara çaydanlık piyasaya çıktı. Çayımın demini attım arkadaşlar. Şimdi on beş dakika demlenme süresi var. on dakika, on iki on üç dakika. O şekilde ondan sonra tabii ki keyfimize bakacağız.
Evet arkadaşlar, çayım demi az kaldı, bir iki üç dakikası var. Menüde ne var? Olmazsa olmaz tahın, keş, zeytin, bal ve kavurma var. Tabii ki kendimize bakacağız. Hep bunlar kendi ürünümüz. Keş, bal, kavurma. Tahin zaten bizim Bozkır'ın tahini. Zeytin de aynı. Öyle fabrikanın üzüm zeytin değil. Çoban sofrası arkadaşlar işte. Ee, koyunun keyfini çatırdık. Şimdi sıra bizde. Çayımızı içeceğiz. Çaydanın süzgeci değişecek arkadaşlar, onu değiştirelim çünkü dem kaçırıyor. Ah. altı aydır dağda çay içmiyorduk ya. Abi köydeki gibi değil arkadaşlar. Burada yufka ekmek var. Köyde olsa fırından alırdık da burada fırın yok. Vay vay dünya vay. Kavurmayı ekmeğin içine bir doğrayın. Emiş Hanım tereyağı da katayın dedi de ben yağ dağda çantada sıcakta erir diye attırmadım ama güzel olurdu. Kavurma, tereyağı, bal, tahin, keş, zeytin. Bismillah.
Bu arada da aşağıda arılar var arkadaşlar. Bala arı gelmeye başladı. Şimdi bir iki tane var. Biraz sonra bak nasıl çok olacak. Bunlar birbirlerine sinyal veriyorlar galiba. Balı buldum gelin der gibi. Şu anda saat on iki. Saat ikiye kadar burada yatacak koyun. ikide kaldırdım mı akşam yediye sekize zor var yaylaya. Vay vay. Geç. Dege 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 dege. Geç. Arı sen gitmişsin artık. Dağdaki içtiğiniz çay arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin bulamazsınız. Yani dağdaki çaydaki lezzeti hiçbir çayda bulamazsınız.
Bizim köyde kahveci var Ahmet Dayı diye. O da gerçekten çok güzel çay yapıyor. Ben de o kadar kahve çalıştırdım. O Ahmet abinin, Ahmet dayının demlediği, yaptığı çay gibi çay yapamadım. Aynı çayı kullanıyorum. Aynı şekilde demliyorum. Bilmiyorum artık elden mi gidiyor bilmiyorum ama dağdaki çay dahi hiçbirisi tutmuyor yani. Vallahi şu keyif var ya, hiçbir şey değişmiyor ya. Dünyada arasan bulamam ya. Önce tahine bandıracaksın ekmeği. Ondan sonra keşe. Derman yetmez.
Yavaş yavaş arılar çoğalmaya başladı. Evet. Yemeğimi yedim. Çayımı içtim. Gördüğünüz gibi çeşmenin kenarında geçiler. Oğlaklar yatıyor. Koyunlar da burada yatıyor. Ben de şurada yatayım bir saat kadar. Ondan sonra bir saat gevşedim o koyun hem daha iyi yayılır hem de o zaman daha iyi gider. Değilse karnı doygun oldu mu gitmez. Koyunun maşallah karnı çok güzel, çok güzel doydu ama gitmiyor şimdi de. Böyle giderse eve doğru mu gidecek bilmem. Eve varamayacağız. Harbi. Ne oldu efendim? Ne, neyin kokusu geliyor?
Artık güz baharı geliyor. Otlar yeşeriyor arkadaşlar. Yavaş yavaş artık görüntüye bile yansımaya başladı şeyler, yeşillikler. Evet bak. Yeşillik otlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Köpekle yanı verdim. Oyun arabanın içinde yaylıyor, yatıyor. Bir günün daha sonuna geldik. Merhaba Mustafa, merhaba.
Merhaba, ne var? Ama yolu tamamen.
Yaylanın içi artık yeşeriyor.
Oo. Tam koyan İstanbul'a. Burada ne var? Kaleler falan. Ne biçim olmuş ya?
Yaylada yine yağmur başladı ve üç dört gün yağış gösteriyor. İnşallah devam eder. Otlar zaten çok güzel oldu. Yeşerdi ortalıklar. Ne oldu oğlum? Güdek ne var? <laughs> Gel Zehir, gel oğlum gel. Gel Zehir gel.
Me kızım me me. Gel. Çıksın gitsin oğlum diyecek. Nasıl oğlum?
İyi baba valla. Aynı.
Nasıl? Yayla nasıl olmuş?
Yani değişti.
Nasıl değişti?
Yeşermiş. Herkes gitti.
Ha, biraz sonra daha iyi olacak oğlum.
Yavaştan herkes gidiyor.
Gitsinler, sadece biz kalacağız.